Bugün iskelet fıçısı, iskelet ordusu evrimiyle milleti trolleyeceğiz. Şimdi şöyle başlayalım. Ona da iskeletleri yapıştırabil... Allah'ım zamanında yapamadım.
Sıçtın batırdın ya.
Şimdi şuradan da iskelet ordusu basayım. Büyülü okçusunu o taraftan çıkarmış. Bu adam <laughs> bütün alan kartlarını oynuyor yalnız.
İyi, yarın geliriz biz o zaman.
La yarın açma.
Oğlum adamın altın şövalyesi bile var anasını satayım ve adamın adı Jordan'mış, yeni fark ettim. Bu taraftan baskı yapayım abi. Yine adam yeteneğini döndürdü tabi. Hiç sıkıntı yok. Şöyle alırız onu. Yarasalar bayağı vuracak orada. Adamın Pekka'sı da varmış. Şöyle iskelet fıçısı bırakayım da Pekka'yı destekleyemesin. Orada iskelet ordumuzu da temizleriz onu da. Şöyle iskelet ordumu da ikiye böleyim. <laughs> Nereye cevap verecek acaba? Tamam, oraya kartopu attı. Şunu yaramaz da destekleyeyim, tanklayalım. Gerekirse klon da basarım. Görünmez iskeletler sağ tarafta <laughs> vuruyor bayağı. <laughs> Sol tarafı da alıyoruz anasını satayım. Çok güzel. Çok felaket bir deste bu arada. Şöyle iskelet ordusuyla onu almaya çalışacağım ama umarım işe yarar. Tamam, güzel güzel. <laughs> Bir şekilde savunuyorum abi. Kartopunu çıkardı. Şöyle onu yarasalarla keseriz. Artı bir de hatta iskelet ordusuyla baskı yapacağım. Hatta klon bile yapıştırabiliriz ya. Abi iskelet fıçısını... İskelet fıçısını kötü attım orada işte. Oraya bir tomruk tabii ki de. <laughs> Oraya bir tomruk. Çok güzel kuleyi aldık. Şimdi yarasayla savunmak lazım orayı. Buraya da iskelet ordusu atacağım ya. Hatta defansif. Defansif iskelet fıçısı diyeceğim de <laughs> cadı ölünce tabii. Neyse neyse burayı, <laughs> burayı savunduk abi. Çok fena.
Hakkını vereyim mi abi? Vereceğim abi hakkını.
<laughs> Bir şekilde iyi oyundu.
Yapacak bir şey yok.
İyi oyundu.
Vereceğiz abi hakkını.
Adamda iki tane küçük büyü var anasını satayım. <laughs> Ona rağmen bayağı vuruyoruz bu arada. Adam dev mezarlık oynuyor muhtemelen. Tamam, iskelet ordusu orada temizliyor. Sağ kuleyi de iskelet fıçısıyla alıyorum. Hatta şuradan iskelet fıçısı daha gönderiyorum bir tane daha. Buraya <laughs> adamda topçu birliği var oğlum. Buraya tomruk atmak lazım. <laughs> Oklarını güzel atamadı. Oğlum bu deste var ya. Bu deste çok fena bir şey bu arada. Bu deste insanlık tarihinin en troll destelerinden biri olabilir. onuncu win'e kadar da çıktık bu desteyle. Onu da söyleyeyim de şöyle. Adamın iki tane büyüsü vardı. Öncekinin de üç tane alan vuran kartı. Hatta Altın Şövalye'yi de say. dört tane alan vuran kartı vardı ama yine de bir şekilde kazandık ya.